Biz pamuk üreticisiyiz. Mart ayında tarla hazırlığına başlıyoruz. Nisan'ın 16-17'sinde ekime başlıyoruz. Ekimden sonra yağışlar başladı. Pamuğa dolu vurdu. İkinci bir ekim yapmak zorunda kaldık belli bölgelerde. Şu an el çapası yapıyoruz. Sulamaya hazırlık yapacağız. Önümüzdeki ay sulamaya başlayacağız. Destekleme hani masraflara göre çok düşük. Yani bizim beklentimiz destek, yani devletin bize vereceği destek 5 TL bekliyoruz. 5 lira bekliyoruz.
İbrahim ortaokula
Şu anda kilosu satış olarak 20-21 TL'dir ama çiftçiye girdi maliyetleri 25-26 TL'dir. 4 yıldır destekleme aynı fiyata duruyor. 1.60'tır. Yani ton başı 1600 TL'dir 4 yıldan beri. Daha önce buğdayın da ton başı 50 lirayken şu anda buğdayda 1000 TL'dir tondan ama pamuk maalesef hala 1600 TL olarak devam ediyor. Bundan dolayı bugün hükümet olsun, devlet olsun acilen bir çözüm bulunması lazım. Yani en az minimum 5000 TL destekleme verilmesi lazım pamuk için.